Bugün Roblox'tan Brookhaven oynayacağız.
Evet, az önce e, tabii çekmiştik, olmadı.
Ha evet. İki saattir boşu boşuna kayıt etmişiz. Evden mi çıktın?
Evet. Var, sesler merdivenlerden tutmaya çalışıyordum.
Sen ben. Ya çıkma ya. Atla aşağı. Ben indim, çıktım evden. Havuz, ortadaki havuza doğru geliyorum.
Bana da yardım etsin mi?
Ya sen gel, oynayabiliyorsun artık. Seni kucağıma alayım, bekle.
Alma.
Bakın şu da benim evim.
Hemen ters eder misin? Evin çok yakın.
Komşuyuz bak.
Evet, komşuyuz.
Benim evimin önünde de at var mı? Sen neredesin?
Bayağı bir bilmiyorum. Hapisteyim de.
Tamam, gördüm seni. Rüya.
<laughs>
Bekle dur bir kucağına. Kabul et.
Kabul ettim.
Heh. Şimdi gidiyoruz gidi. Yakalamacı oynayalım. İn hadi, seni yakalayacağım. Kaç. Gel. Benim evime mi gidiyorsun?
Evet.
Ev...
Senin evine gideceğim.
Gel bak şuradan giriliyor. Bekle bir evimi sende açayım. Durabilir misin? Yoksa evime giremezsin.
Olabilir. Durdum.
E, neredesin? Ya.
Bak. <laughs> Trollüyor.
Dur dur, yasaklandım yanlışlıkla. Ee yasaklanmış diyor. Gel hadi gel eve, takip et, eve şuradan giriliyor. Takip et. Dur seni sırtıma alayım hatta. Gel. Kabul et.
Ettim.
Heh. Evin girişi de süper.
Evet arkadaşlar, sizi unuttum.
Unutmadık unutmadık.
Muah.
Heh.
Muah dedim. Muah demedim.
Tamam tamam, ne dediysen de artık.
Ne dediysen de artık.
Nasıl? Ya benim evimde de hiçbir şey yok ki.
<laughs> Ya benim evimde
Şimdi senin evine gidiyoruz.
benim mi? Yine benim evim.
Yasaklamadın inşallah evden.
Ya beni buna tartın.
Bırak. Tamam. Ben şeye gidiyorum.
Evet. Evet.
O zaman yine.
Dur gel sen de sen tuvalet yap, ben duş alayım gel. Ben duş alıyorum.
Dur. Ben, ben tuvaletimi yiyorum.
Oturalım küvete. Oturalım. Otur.
E, banyo nerede, unuttum ya.
Dur bekle. Oturarak geliyorum.
Dur.
Gel gel. Gel bak, takip et beni. Bak şurada. Ben giriyorum duşa.
O zaman ben ne derdim?
Tuvalet yap sen.
<laughs> Arkadaşlar deliyor musunuz beni?
Yapsana, otursana.
Ya yapamıyorum.
Zıpla tuvaletin üstüne bak. İki kişi birlikte yapalım.
Ben banyo yaptım.
Bırak iki kişi birlikte.
Banyo yaptım.
İki kişi birlikte yapalım tuvaleti.
<laughs> Tamam. <laughs> Doy, doy, doy.
Bir kendiminkinden atlayayım.
Doy, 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 doy.
Şimdi rüyayı. Ee ben de tuvalete oturuyorum.
Heh.
Zıpla bir zıpla sen.
Hadi ben ne diyor?
Ben evden çıkıyorum. Bay bay. Hop hop.
Hop.
Ee ben kaldım burada.
İyi ben.
Neredesin? Atın oraya git.
Ah, bu kadar yeter.
Neredesin? Yok yok.
Elim terledi.
Tamam biraz mola ver. Arkadaşlar yakalamacı oynuyoruz şimdi onunla. Ben onu yakalayacağım. Nereye gitti? Iiii. Hayır. Değil, daha kötü.
Ne?
Ya söyleyemeyeceğim. Öldürdü işte bizi. Gel buraya. Benim evime gidiyor.
Senin evine ne?
Yakaladı. Sen beni yakala hadi. Ya da ben seni yakalayayım. Kaç hadi. Ondan kadar koyuyorum. Gel bak kapı burada gel. Ya da boş ver, benim evimde bir şey yok. Değiştirebiliyor muyum?
İstersen senin evin benim olsun, benim evim senin.
Evimi değiştirdim. Seninkinin aynısından yap. Yok aynısı değil. Aynısı mı yoksa?
Hadi yana yatağımda oynuyoruz.
Aynısı.
Hadi yatağımda oynuyoruz. Ben de diyorum.
<laughs> Yine gitti şeye. Girdi ya gitti şeye. Iy, kokuyor şimdi. O kadar şey yaptık biz tuvaletlerde.
Evet.
O kadar da tuvalete gittik. Şimdi hepsi buraya geldi.
Evet.
Iy. Biz de giriyoruz, giriyor.
Zıpla zıpla zıpla.
Sen de mi oradasın?
Evet.
Neredesin zıpla?
Zıpla zıpla zıpla.
Zıpla zıpla zıpla.
Artık bu kadar yeter mi Eymen?
Gördüm. Tam son beş dakika. Ya da iki dakika oynayalım. Hadi zıplıyoruz. Arkadaşlar şimdi onu kucağıma alacağım. Hadi yakalamacı oynayalım. Kaç. Ama evler yasak. Kaçacak mı? Hadi.
Nasıl kurtayım anne, yardım et.
Arka. Arkaya doğru kaç.
Gel gel gel.
Kaç. Sola doğru git. Sen beni yakala. Bakın ben kralım.
Bu kadar yeter mi Eymen?
Bir dakika. Hemen bir şey yapacağım.
Ama ben oynamayacağım daha fazla.
Tamam tamam son beş dakika.
Olmaz.
iki, iki saniye.
İstedim.
Sana çiçek getirdim Rüya. Al bak.
İstedim.
Al bak mavi. Pembe. Evet arkadaşlar bu videodan bu kadar da hepinizi çok seviyoruz.
İstedim.
Görüşürüz.